Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizinle beraber Dracularaya yaptığım iki mobilyayı göstereceğim. Bir de yeni yaptığım birkaç kıyafetini. Şimdi zaten ilk bu mobilyasından biri. Diğerini de şimdi göstereceğim. Kıyafetinden de biri zaten üstünde duruyor. Şimdi bunları bir inceleyelim. Bakalım nasıl bir şey yapmışım. Evet, şimdi elbiseyi göstereyim. Burasında büzgüsü var. Bir tane boncuk var, pembe. Arkası da normal düz bir elbise. Şimdi mobilyasını göstereyim. Bu da böyle bir oturma, dinlenme yeri. Bunun da koltuğun şu kısmı mavi. Maviden çok laciverte benziyor ama mavi. Işık öyle gösteriyor. Şimdi diğerlerine de bakalım. Bu arada bu koltuğun altında bir tane kutu var. Onun sayesinde yüksek duruyor. Şimdi ben böyle bir ceket yaptım. Buraları püsküllü. Arkası da böyle. Yani burası püsküllü. Arkası da böyle kapalı. Yani böyle bağladım bir iple. Böyle bir ceket. Şimdi diğerlerine de bakalım. Evet. Şimdi böyle bir gömleği var. Yani böyle diktim. Şurası katlamalı. Göbeği birazcık açık. Ve böyle bir kıyafeti var. Kenarı bütün açık. Böyle güzel bir kıyafet. Şimdi diğerlerini de göstereyim. Arkadaşlar, bu kıyafetini gösterirken şu başlığını göstermeyi unuttum. Böyle bir başlığı da var. Ve küçük bir elde tutmalı çantası var. Üstünde 3 tane böyle süsü var. Evet arkadaşlar, bir de böyle bir gömleğim var. Bunu aslında dikmedim. Yani böyle üstünde bağlıyorum. Böyle bir etek diktim. Yani burası kendim böyle koydum ki bence daha güzel gözüküyor.
Arkadaşlar, son kıyafet de bu. Böyle buraları falan böyle. Arkası normal bir elbise gibi. Önünde şöyle göstereyim. Yeşil bir büzgüsü var. Ve kıyafette böyle. Yani normal bir kıyafet. Ayakkabısı da yine pembe. Şimdi son mobilyasını göstereceğim. Onu da bir göstereyim hemen. Arkadaşlar, böyle bir dolap yaptım. Aslında askı vardı ama ışık düşüyordu ve kötü gözüküyordu. O yüzden aldım. Yani burada bir kıyafetlik bir yer var. Şurada çorabı var. Burada da işte tokası var. Orta kısımda da sadece kıyafetleri.